Herkese selam. Bugün sizlerle bilim kurgu filmlerinden çıkmış gibi duran bir teknolojiyi konuşacağız. Kuantum çipleri. Evet, bu çipler geleceğimizi tamamen değiştirebilir. Peki nedir bu kuantum çipleri? Nasıl çalışır? Ve daha önemlisi hayatımızı nasıl etkileyecek? Hadi başlayalım. Şimdi size çok basit bir soruyla geliyorum. Klasik bilgisayarlar nasıl çalışıyor? Evet, sadece 0 ya da 1 olarak veri işliyor. Ama kuantum çipleri burada bir devrim yaratıyor. Çünkü bu çipler qubit adını verdiğimiz birimler kullanıyor. Qubitler aynı anda hem 0 hem de 1 olabiliyor. Şöyle bir örnekle açıklayayım. Normal bir bilgisayar ya ışığı açık tutar ya da kapalı. Kuantum çipleri ise aynı anda hem açık hem kapalı bir durum yaratabiliyor. İlginç değil mi? Kuantum fiziği işte tam da bu noktada devreye giriyor. Tamam, şimdi teknik tarafa bir göz atalım. Qubit dediğimiz bu şeyler genellikle süper iletken materyallerden yapılıyor. Ama öyle bir çip düşünün ki çalışması için mutlaka sıfıra yakın bir sıcaklığa ihtiyacı var. Yani eksi 273 derece. Evet, kuantum bilgisayarlar gerçekten havalı ama oldukça da soğuk. Bir de işin dolaşıklı kısmı var. Bu şu demek: iki kübit birbirine bağlanır ve biri ne yaparsa diğeri anında tepki verir. Aralarında kilometreler olsa bile. Bilim kurgu gibi geliyor ama tamamen gerçek. Şimdi esas bombaya geliyoruz. Kuantum çipleri dünyamızı nasıl değiştirecek? Mesela sağlıkta kanser gibi hastalıkların tedavisi için ilaç geliştirmek yıllar sürüyor. Ama kuantum çipleri bu süreci günlere indirebilir. Diğer bir konu ise bugünkü internet şifrelemeleri kuantum bilgisayarların yanında bir çocuğun legoları gibi kalabiliyor. Yani güvenlik sistemlerimizi tamamen değiştirmek zorunda kalabiliriz. Yapay zekada ise bildiğiniz Siri veya Alexa kuantum çipleri sayesinde çok daha zeki hale gelebilir. Belki bir gün sizin düşüncelerinizi bile tam tahmin edebilirler, kim bilir. Bir başka konu küresel ısınma. Küresel ısınmayı anlamak için karmaşık hava modellerini simüle edebiliyorlar. Evimizi yani dünyamız için harika bir adım bence. Peki şu an bu çipler nerede kullanılıyor? IBM, Google ve D-Wave gibi devler kuantum bilgisayar yarışında başı çekiyor. Hatta Google kuantum üstünlüğü dediğimiz bir dönüm noktasına ulaştığını bile açıkladı. Ama dürüst olalım, şu an bu teknoloji hala emeklemek aşamasında. Günlük hayatımızda kullanmamız için birkaç yıla daha ihtiyacımız var gibi görünüyor. İşte o zaman her şey değişecek. Arkadaşlar, kuantum çipleri gerçekten inanılmaz bir teknoloji. Düşünsenize, bugün hayal bile edemediğiniz şeyler birkaç yıl içinde gerçek olabilir. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Sizce kuantum bilgisayarlar dünyayı nasıl değiştirecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz hemen bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler. Bye.